Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir ekip GTA 5'e aylar yıllar sonra hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Selamünaleyküm ve rahmetullah.
Hoş bulduk Ümidi.
Merhabalar.
Gençler, bugün yanımızda zaten görmüş olduğunuz gibi kameralardan da Hasan abiyle Emrecan var ekipten ve bir de misafir ekibimizden Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim hacım. Sesegel Team'den gençler.
Aye.
Aynen, Sesegel Team'den
Aye.
<laughs> Sese geldi.
Burak var.
4
Emcan Team'den Ozan da gelecek yakından.
Gençler, böyle dördüncü bulamadığımız zaman ekipten misafir ekip arkadaşları alıyoruz kendimize. Bugün de Burak var yanımızda. Kaç like bekliyoruz beyler?
Bu videoya 32.500 like.
Gençler 32.500 like gelirse her hafta çekiyorum. Hadi bakalım, hodri meydan.
Arkadaşlar Ümit abinin hiç inancı yok ki, beğenin de çeksin adam ya.
Emcan ağlayacak mısın?
<laughs> Ve bu arada Emrecan'la Hasan abinin kanalında çok güzel ekip GTA'lar çektik gençler.
Ben abi hiçbir şey umurumda. Abi vallahi Hasan abi modumu düşürme, unutmaya çalışıyorum zaten, yapmıyorsun ya.
Ve
Hayır oğlum, adam playlist'in adını Emcan ağlama yazmış. Ben ondan sonra.
Tamam.
efsane, efsane yeni bir harita buldum, onu oynayacağız sizlerle.
Aha.
Böyle eskilerden yapıştırmıyorum.
Ümit abi seninle bir anlaşma yapıyoruz şimdi. Sen dur bir.
Hadi.
Dayı burayı kır.
Hayır ya.
Aa, araba sabit mi?
Destekleyin beni.
Gençler turuncu alıyorum. Continue ready.
Araba sabit değil mi?
Evet abi, zaten yarısı araba yarısı koşma.
Evet.
Yine ekibi çıldırtmaya geldim gençler.
O zaman
Çocuğu sen niye alıyorsun abi?
Ölüm.
Senin kankan yok mu? O alır da.
kendime o kadar güveniyorum ki 1000 dolarımı bastım. Ne yapıyoruz şimdi? Bu neymiş bakalım?
Özlemişiz be. Abicim normal parkur.
Oğlum food parkur diyor.
Bu şey. Haydi bakın. Food abi.
Arabayla mı gideceğiz?
Hayır abi değişmeli değişmeli.
Şş, çaktırma Hasan abi, çaktırma Hasan abi.
Arabam şekil, önümden çekil.
İnşallah Emrecan sonuncu olur.
Benimki bordo mavi oldu. Ben niye tek başınayım la?
Oğlum aa!
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Aa!
Herkes üst üste başladık.
Ne oluyor? Aa!
Ya ben... Ya Hasan abi!
Hasan abi nasıl kurtuldun o troll mekandan?
<laughs>
Burak defol!
Abi bana vurmazlar.
Beyler çekilin. Aa, onlar yetişemedi.
Abi. <laughs>
Za! <laughs>
Hayır!
Onlar yetişemedi. Ben yetiştim.
Ben de yetiştim.
Ya
Abi siz nasıl yetişemediniz?
Ya sana vurdu arkadan ya.
Harbi la abi.
nasıl olacak şimdi?
Buradan devam ke bro.
Ne yaptın Ümidi?
Kardeşim I love you.
Ay!
Oğlum bu ne la?
Ya ağlayacaksanız bir daha gelmeyin
Ya abi Hasan abi.
Hayır, ne olduğunu anlamaya çalış.
GTA'ya.
Hasan abi.
He.
Şöyle kenardan parkur yapacağız. İzle şimdi.
Ama şey var.
Aa! Ya oğlum! Yine kışkırtmaya mı geldin ya?
Bizim yapımız bu kardeş.
Kardeş beni kışkırtanı kışkırtırım ha.
Sen zaten beni yeterince kışkırttın. Oyna abi oyunu.
Hadi bakalım şuradan geçiyoruz. Aga be. Ya ne güzel gidiyordum Emrecan Armudu ya.
Ben... Aa, birinciyim baba. Ben insan parkuru ne zaman geçeceğim abi tahminen?
Seneye.
Tamam. Bu arada Wolverine falan var. Mini Wolverine güzel.
Lan!
Ya aga.
Oo aga falan Hasan abi.
Aa teşekkür ediyorum. Doğru gelmişim la.
Oh çok iyi be.
Ya ben de numlock tuşları yok abi.
Sonunda aldık ya.
Arabayı havada düzeltemiyorum ya.
Allah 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 Allah
Hayır. Wall ride mı var orada?
Küçük oldu Hasan abi küçük.
Allah Allah Allah. Dın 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 dın.
Aa yavaşladım. Oh no.
Aha ben insan parkuruna geçtim.
Hasan abim sakın üzülme.
İnsan parkurundayım.
Hayır. No. <laughs> Ama araba.
Ama.
Kardeşim hani bizi beklesen mi?
Neden abi pro olmak benim suçumsa ne yapayım yani?
Hayır alamadım.
Ben niye patladım abi?
Lan. Oğlum oraya nasıl wall ride yapmayı unutmuşum ya.
Kardeşim bizi bir beklesen. Aynen abi aynen.
Nasıl abi la küçük olacak orası.
Aynen. Aynen.
Aha.
Ya Wallride'ı yaptım yetişmedi ya.
La küçük o.
Ay yetiştim ümidi. Çok zor ha.
Evet yukarı doğru çıkmak lazım.
Ümit abi ben durduk yere patladım ya.
Ama paraşüt diyor.
Oo! Ya bu ne abi?
Anam ne oldu bana?
Emrecan bizi bekle diyor o.
Nereye?
Sen abi patlatıyor bak orada.
Nerede patlatıyor la?
İnsan kardeşlerini beklemez mi be?
Abi vallahi bekletiyor zaten. Arabaların hepsi patlıyor yürüyünce. Bak bak.
İnsan kardeşini beklemez mi be? Aha yes.
Oğlum ne bu?
Za.
Ben de anlamadım.
O zaman
Kışkırtma.
Hasan abi patla.
Oy düşüyordum lan.
Oha bitirmiş Hasan abi neredeyse lan.
Lan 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 hayır.
Aaaa!
Abi niye patlıyor?
Yes. Tam en sonunda patladı reis ya.
Ya ucuna kadar gelmiştim ya. Takla ben.
Ya abi la.
Emrecan o tip ne öyle la?
Ya Ümit abi sen ne açtın bize ya?
Çekil lan önümden. Koşarak bitireceğim. Yok hiç durmadan. Aa. Hiç durmadan koşarak bitireceğim. Allah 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 Allah.
Diyor zaten.
Hadi.
Aha.
Hadi.
Aha.
Beyler işin sırrını buldum.
Hasan abi.
Ya Burak
Hiç durmayacaksınız.
Bak Ümit abi dedim yaptım gördün mü?
sen niye arkadan beni
Hiç
Beyler hiç
çekiyorsun?
durmadan dedim abi zaten öyle olması gerekiyor.
durmadan koşacaksınız. Yaptım. Za.
Hasan abi bekleme yapma abi.
La la.
Bekleme yapınca çarp.
La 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 la. Birinciyim. Birinci.
Abi hiç durmuyorum.
Hiç durmadan koşun beyler ama hiç fren yapmayın.
İşte bu.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Gençler oynamayı oynamayı unutmuş nooblar haritaya laf atıyor.
Allah kahretmesin ya.
Çocuk o kadar emek vermiş. Lan insan bir checkpoint koyar.
Yani emek vermiş diyordun çocuğa.
Emek vermiş ama checkpoint koymayı unutmuş.
E tamam işte abi emek vermiş kafası orada gitmiş uyumuş.
Üşenmiş.
Ne suç atıyorsun çocuğa? Üşenmiş değil.
Lan sus! Allah Allah.
Allah abi be. Neredesin abi neredesin sen neredesin?
Emrecan burada düşersek arabalardan <laughs> başlayacağız.
Yok abi saçmalama ben checkpoint'i alacağım şimdi.
Aa, ben geldim checkpoint'e. Oh be.
Ümit abi beni bekle beni bekle beni bekle.
Woohoo! Selamun aleyküm.
Hasan abiye bak bak daha parkurun başındalar.
Za Hasan abi.
Ne kadar da komik hakikaten.
Ya Hasan abi. Yıl oldu 2022.
Efendim.
Aa! <laughs> Bari paraşütümü açayım da ölmeyeyim.
Hiç bilmiyorum ben geçtim. İşte bu.
Ya aha Hasan abi de öldü.
Arabalar niye patlıyor abi? Anlamadım ben. Ne yapınca patlıyor?
Hasan abi düzenli bir şey yapmamız lazım. Emrecan da gördüm. İncen zıplayacaksın, incen zıplayacaksın yola.
Ama ben bir daha o arabalarda ölmek istemiyorum ama ya.
Anne sen sana 500 metre fark oldu.
Çok gıcık.
Hasan'a bak, arabalarda zıplamaya falan basma. Önüne gel. Oradan üzerine tırman in. Önüne gel, üzerine tırman in. Orta tarafından.
Patlamış arabanın tekrar patlayacağı yok zaten herhalde.
Yok yok. Bak beni görüyorsan bunu yap işte. Tam ortasına gel, çık, geri in.
Ümit abi var ya, o kadar geri dönüp sana vurmak istiyorum ki.
Gel lan.
Bekle bekle orada bekle geliyorum.
Sen hayırdır oğlum?
Bekle orada. Bekle kafana atlayacağım bekle.
Sen hayırdır, gelsene lan.
Bekle lan.
Hasan abi.
Oha!
Vay yavrum vay.
Gel.
Sen kimsin ya?
Ümit abi bana bak, Ümit abi bak, bak arkandayım bak.
Paraşütlü armut seni. Ah.
Lan!
Za. <laughs>
<laughs> Çok kötü düştüm ya. Committed suicide.
Ah. Hocam bir checkpoint versen.
Neredeyim la?
Çok korkuyorum.
Ben şu an diğer 3 checkpoint park attım herhalde size.
Aa ben nerede doğdum abi böyle?
Ah.
Bu hatta yeni arabalara gelmiş.
Ben arabalara yeni geldim.
Emrecanimo.
Ya kalk ayağa.
Geldim mi la abi?
Araba, bu araba niye patlıyor
Yakalayacağım seni bebe.
Beni imkansız yakalayamazsın abi.
ya?
Yakalayacağım seni.
Beni imkansız yakalayamazsın da.
Ecelin geldi man.
Ben de gelemezsin ben.
Ecelin geldi mi?
Oha geldi lan.
Birinci diyor.
Biri boşluk tuşuyla.
Gel lan buraya Emrecan. Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Allah!
Azıcık da bizi bekleyin ya.
Yok baba ne bak yani. Ümit abi gel de seni burada bir düşüreyim ben gel. Gel buraya gel.
Ben Burak yalnız kalmasın diye
Aa!
Gel erkek sen düşür beni.
geriden geliyorum.
Abi bu arabaları nasıl geçiyoruz ya? Patlıyor bunlar.
Ya yürü yürü üzerinden yavaş yavaş yürü.
Aaaa!
Dümdüz.
Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Checkpoint de vermemişti.
Aa!
Oo, Hasan abi geldi.
Ümidi selamun aleyküm.
Hasan abi DNF olacak adam bizi yakaladı ya.
Hasan abi düşüreyim mi Ümit abi?
Ya ne kadar komik bir çocuk ya gerçekten.
Düşürsene.
Hakikaten böyle.
Ümit abi düşüreyim mi Hasan abi?
Düşür de bir çıldırma 2022 olsun.
Nerede? Nerede? Nerede?
Ya sen beni düşüremezsin oğlum.
Ümit abi bekle o zaman, gelme Hasan abi. Gelme vallahi seni de düşürürüm.
Erkeksen beni düşürürsün.
Ya oğlum beni düşürme ya.
Lan bekle o zaman, Hasan abi gelsin. Bekle. Bekle.
Tamam ben bir geçeyim onu düşür.
Geçmeyeceğine yemin et beni geçmeyeceğine.
Tamam yemin ederim geçmeyeceğim.
Tamam dur bekle orada. Tamam dur Hasan abi düşecek.
Checkpoint alayım da bir rahatlayayım ya.
Tamam aynen Hasan abi
Sakın.
Hadi Hasan abiye yolu
Sakın.
düşecek dur.
kapatıyoruz.
Aynen. Dur bir saniye oraya bakma da.
<laughs> Bak
İlgileniyorsun. Ne yapıyorsun abi?
Selamun aleyküm.
shorts coming.
Aynen.
Nereye gidiyorum ya buradan?
İki çirkef bekliyoruz.
Ümidi ile Emcan, Ümidi ile Emcan Hasan Mustafa yolu kapattı.
Ya oğlum siz kimsiniz bana yol kapatıyorsunuz ya?
Gel baba, gel baba hadi.
Ya gel o zaman baba.
Hadi gel.
Gel.
Ümit abi ben burada bekliyorum.
Bak
Sen
Allah
hareketi kesin gençler
hayırdır?
Allah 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 Allah.
şimdi.
Ah!
Geç Emrecan, bitiriyoruz, DNF olacak Hasan abi.
Bekle Ümit abi bekle.
Ya olmam ki.
Ümit abi bekle.
Tamam ben geçmeyeceğim finish'e, gel.
Tamam.
Aha burada ne yapacağız?
Geliyorum. Orada atla atla.
Hasan abi siz beni düşüremezsiniz. Ben kendim ölürüm dedi.
Ümit abi daha burada mısın Ümit abi?
O ne la?
Oh be. Abi ömrümden ömür gitti be.
Ama oha geçtim lan.
Gel. Emrecan niye çıkmıyor lan?
Abi orada yanlış yerden çıkıyor çünkü. Kenardan çıkıyor.
Ümidi. Güle güle Ümidi.
Hasan abi. Hasan abi buraya gel.
Benim adım hiç ses. Hem oynarım hem... Ana finish Ümidi.
Hasan abi.
Hayır Ümidi. Ceyl arkama bakıyorum nasıl koşuyor bak.
Hasan abi düşeceksin orada.
Hop. Ümidi'ye güle güle. <laughs>
Hayır! <laughs> Ya acele edeceğimi biliyordu ya.
Gel bekliyorum gel. Gel bekliyorum gel.
Allah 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 Allah.
Koşma sakın ha. Patlar Ümidi patlar.
Oha.
Ümidi patlar koşma.
Burak daha burada mısın Burak?
Risk almadan olmaz abi, böyle bir şey yok.
<laughs> Burak'ı izliyoruz.
Aga be.
DNF'i salmışım Burak'a. Oğlum bir gök gürledi var ya, ödüm patladı.
Abi Ankara'da olur öyle şeyler.
Ankara klasik. Ankara bizi şaşırtmıyor.
Ankara bildiğimiz gibi.
Hadi bakalım.
Hasan'ım.
Emrecan kazanmış.
Emcan birinci.
Noob kazandı.
Ya Ümit abi ya sana nasıl sinirim ben şu an hala ya.
Hadi bakalım. Arabam Zentorno vın vın.
Arabam Zentorno.
Abi la eski bir araba Torero.
Custom Zentorno. Abi o yine çılgın bir şeylere benziyor ya.
Torero. Oha yeni bir araba gelmişti oyuna bendeki Torero.
Ben önden gitmem aga.
3, 2, 1. Ne oluyoruz? Çok sakin arabam.
Ümit abi custom arabaları mı aldın sen?
Ha, kendi arabamı aldım.
Niye?
Zentorno mu? Niye almayayım?
Aa Ümit kimse birbirine dokunamıyor.
Ümit abi neden kapattın dokunmayı?
Yo, açmıştım onu. Non kontaktı kapatmıştım.
Kapatmışsın abi.
Kimse dokunamıyor. Acaba başında mı öyle?
Yok yok kapatmış Ümit abi. Aa, açıldı.
Yo, ben şimdi normal oldum. Evet açıldı.
Tamam açıldı.
Ya başında öyledir. Hatırlıyorum ben bunu ya.
Nasıl la bunu oynadık mı abi?
Tabii canım 50 kere oynadık hem de.
Bilmiyorum, ben de play demiyordu.
Bunu.
Tabii tabii 50 kere oynadık.
Yok abi ilk defa oynuyoruz.
Yo, ilk defa oynuyorum ben Hasan abi.
Lan ne ilki ya?
Vallahi ben de ilk defa oynuyorum.
Ok, oynadık oynadık.
Ben ilk defa oynuyorum. Göster abi, bul o videoyu bize.
Hasan abi sen oynamışsın. Hasan abi kendisi oynamıştır abi.
Tamam. Yok oğlum oynadık ya.
O zaman kesin bunu Hasan abi ekledi.
Ben başka ekiple mi
Ya Hasan abi nasıl
Abi.
oynadım?
hatırlıyorsun 2010 yılında milat 571 yılında çektiğimiz videoyu ya?
Yazsınlar yorumlara abi. Biz bunu hatırlıyoruz diyenler yazsın yorumlara.
Aa! Of
Lan ne oldu? Ne kadar çok
Selamünaleyküm.
oy!
takla attım ya.
Patlamadım, epik hareketler yaptım la.
Allah! Aa!
Ne oluyor arkadaş?
Benim adım hiç ses. Hem oynarım hem pes.
Hem oynarım hem PES. GTA'da karakterim yenilince ağlarım.
Hadi bak.
Hayır!
Pekka, pekka.
Ne kadar süreceğini düşünüyorsun o birinciliğin?
Forever.
Forever ama.
Evet.
Sana göstereceğim şimdi Forever'ı.
Ümit abiden yabancı hiç alışık olmadığımız kelimeler.
<laughs>
Forever.
Almancası ne Forever'ın?
Für immer.
Her zaman demek abi.
Buyur.
Her zaman.
Für immer.
İmam mı?
Abi forever'a yaklaşık işte.
Azyanı mı?
Für immer.
Abi
<laughs> Google Alves, Google Alves.
Nurzur Info ne demek abi Nurzur Info?
<laughs>
Nurzur Info.
Nurzur Info mu?
Ha, UFO'nun şarkısı.
Nur zu Info.
Ha.
Sadece bilgi vermek için.
Aynen öyle. Ne anlama
Peki
Ezik.
geldi?
Ümidi.
Ümit abi şey ne demek?
Bak epik hareket yapacağım, epik hareket yaptım.
Ümidi.
Ama hareketi yaparken Hasan abi geçti.
Ümidi. Deine Augen ist sehr schön.
Teşekkürler abicim.
Ne dedin abi, küfür mü ettin la?
Aa, ne dedim, ne dedim?
Yani.
Gözlerin çok güzel dedin.
Bak zamanında öğrenmişim bir şeyler ben.
Ümit abi, Ümit abi, Ümit abi.
He.
Niye öğrendiysem onları.
İhlebidiş, ihlebidiş abi, ihlebidiş.
Ben de seni kardeşim.
Tövbe estağfurullah ya Resulallah.
Niye oğlum, seni seviyorum dedim, ben de seni dedim. Hasan abi gel buraya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim gençler. Ya çok sıkıcı en önde olmak ya. Yani zirve çok...
Hasan abi sana öyle bir kaza yaptıracağım.
Hasan abi işte insan ayda yılda bir birinci
Hakikaten zirve yalnızlık ya.
O zaman Hasan abi bu kazaya hazır mısın?
olunca işte ayda.
Ya finish geldi Ümit, ne kazası ya? Ne kazası?
Hayır!
<laughs>
Ya bir checkpoint'te olsa yakalamıştım. Hasan abinin Zentorno çekmiyordu ya. Olamaz ya.
Hey, my name is Ümidi the Baba Man, the best in the world oğlum.
Abi geçen Ankara'da buluşma yaptık. Emrecan eski günleri o kadar özlemiş ki GTA 5 ekip şarkısını açtırdı, biliyor musun? Bu kadar masum bir çocuk.
Vay.
Buluşmada GTA 5 şarkısını açtırdı.
Geliyor bana kendi şarkılar diyor orada.
Gençler bak, Emrecan bu kadar masum bir çocuk.
Allah Allah.
Şu çocuğu üzmeyin ya.
Evet ya, Emcan.
Ben şu an çok sana sinirliyim zaten. Ümit abi beni üzüyor zaten arkadaşlar. Arkadaşlar Ümit abinin
Ve bakalım playlist winner kim? Ben olmam lazım. Bir ikinciliğim var. İki tane ikinciliğim.
Şu gitar bir çalsın.
Ya ve Hasan abi beleşe aldım, saldım diye aldın ya.
Benim adım hem FIFA oynarım hem PES.
GTA'daki karakterim.
Saldım diye aldın abi. Ve winner winner chicken dinner'ını görüp kapatıyoruz. Gençler şimdiden yavaş yavaş veda edelim.
Emcan dislike attı. Emcan dislike.
Hasan abiyle Emrecan'ın kanala pusuda olun. Bol bol gelmesini istiyorsanız GTA 5'lerin nasıl? Ha? Ha?
Burak o değil, Burak bayağı şey katmış haritaya.
Burak videoya çok renk kattın hacım.
Burak sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Burak bari Ümit abi bir puan katsaydın.
Rocket League'e benzemiyormuş değil mi?
Burak ya bir şey yapmış olsaydın ya.
Rocket League'e benzemiyormuş.
Eksiye bari düş ya. Sıfır nedir ya?
Hayır bari hayır abi bari yani çok soğukkanlıyım ha.
İşte Rocket League'e benzemez bu GTA 5'ler.
Ya baloya gelin oğlum, Burak'la kapışmak istiyorsanız baloya gelin.
Vallahi.
Gençler, Emrecan ve Hasan abinin kanalına pusuda olun.
Kafanıza ama.
Oraya da çok güzel GTA 5'ler çektik. Bol bol gelmesini istiyorsanız like atıp paylaşmanız lazım ki biz de çekelim. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Sevgiyle kalın.